Evet, en iyi şarkı ödülünü açıklamak ve ödülü vermek üzere sahneye ünlü bir komedyenimiz, büyük bir ustamız geliyor. Levent Kırca.
Hoş geldiniz.
Merhaba, iyi akşamlar diliyorum herkese. Hemen sonucu açıklıyoruz. En iyi şarkı Kuzu Kuzu.
Tarkan!
Kuzu Kuzu Tarkan.
Tarkan şu anda bizimle yine canlı yayın bağlantısında.
Ben buradayım.
Tarkan en iyi...
Bağlandım mı şu an?
Evet.
Şş, tamam.
Evet.
<laughs> Kral T V tekrar merhaba. Ve bütün oradaki salondakiler, Sayın Levent Kırca. Çok teşekkürler.
El sallıyor sana.
Sanırsam bu, bu benim için galiba en anlamlı ödül çünkü e, yazdığım bir şarkı, çünkü kendi duygularım, çünkü çok emeğimin olduğu bir şarkı, Kuzu Kuzu. Benim için önemli bir şarkı ve çok özel bir duygu. Bir şarkı yazıyorsunuz, milyonlar o şarkıyı hep birazdan söylüyorlar ve o yılın şarkısı seçiliyor. Bundan daha büyük mutluluk olamaz. Çok çok teşekkürler tekrar. Canlarım, dinleyicilerim, <laughs> oradaki herkese kucak dolusu sevgiler New York'tan.
Biz sana teşekkür ediyoruz ve tebrik ediyoruz.
Tebrikler.
Ve ben bu gece ödül alan tüm sanatçıları buraya davet etmek istiyorum.
Teşekkürler.
Yılın şarkısını, yani Kuzu Kuzu'yu hep beraber söylemek üzere.
Levent Kırca'ya çok teşekkür ediyoruz. Kendisini uğurluyoruz. Ödül alan bütün sanatçılarımızı sahneye davet ediyoruz efendim.
Ben var hala orada mıyım?
Evet, ödül alan sanatçılarımız tek tek geliyorlar.
Ayrıca hepsine bir alkış daha rica ediyoruz lütfen.
Bana mı?
Vur bu akılsız başı duvarlara, taşlara vur.
Sonra affet, gel bas bağrına. Süzüldüm eridim, sensiz olamadım. İşte kuzu kuzu geldim deyince kapandım dizlerine. Bu kez gururumu ateşe verdim, yaktım da geldim. İster ister öp beni ama önce dinle bak gözlerime inan. Bu defa anladım tövbeler ettim. Vur, vur bu akılsız başı duvarlara, taşlara vur sevabına. Sonra affet, gel bas bağrına. Süzüldüm eridim, sensiz olamadım.
Türkiye'nin ilk video